İlişkilerde kopuşlar. Bu kadınlar için gerçekten büyük sebep.
Oyuna harcadığın parayı eşinden kısıyorsan bu cimrilik.
Yapamadığın zaman öfkelen, heyecanlan, adrenalin tavana yükselt. Seninle birlikte vakit geçirmekten keyif alsın. Daha önceki deneyimlerimde bir danışanım 12 yıllık bir ilişkinin sonunda evlenme kararı aldı. Ve birinci yılın sonunda bana gelme ihtiyacı duydu. Sebep neydi biliyor musun? Erkeğin PlayStation bağımlılığı.
Biraz değişik bir konu bu.
Evet. Erkeklerin bu üstesinden gelemediği çok fazla bir şeye bağımlılık dürtülerinin fazla olmasından kaynaklı ilişkilerde kopuşlar. Bu kadınlar için gerçekten büyük sebep. Tüm gününü PlayStation başında geçiren bir insanla tabii ki bir hayat geçirmek çok mümkün değil. Ama süreç yönetimini ele alırsan bunu hemen toparlayabilirsin. Burada sen sürekli PlayStation başındasın, neden benimle ilgilenmiyorsun diye karşı tarafı itmektense onunla daha çok aynı dili konuşuyormuş gibi yapıp aynı atmosferi paylaşıp aynı duyguları yoğunlaşarak bir arada bir şeyler yapabilmek. Yani mesela şöyle bir teknik uygulamıştık biz. Ondanmış gibi davran. Aynalama tekniği. Sen de al joystick'i eline, otur onunla birlikte PlayStation oyna, onunla birlikte yapamadığın zaman öfkelen, heyecanlan, adrenalin tavana yükselt. Seninle birlikte vakit geçirmekten keyif alsın. Daha sonra dön de ki hadi gel bir kahve içelim. İşte o kahve aralığında kendini ne kadar güzel ifade edebilirsen aslında onu kazanıyorsun anlamına gelir. Burada aslında o kahve aralığında büyük güç kadının elinde oluyor. Şey vardır ya hani dostlar bir araya geldiği zaman ilk yaptıkları şey nedir? Bize iki kahve. Çünkü kahve ortamı insanların diyaloğunun ve duygularının en güzel akıcı olarak birbirine geçirdiği, transfer ettiği dönemdir. Doğal olarak bizim için o kahve aralığı çok önemli bir detay. Bunu çok iyi değerlendirmek gerek. Sen ne düşünüyorsun?
Bu arada ben de Counter oynuyorum akşamları.
Gerçekten.
Evet, yani hemen hemen her gün böyle bir yarım saat 45 dakika falan oynuyorum ama bağımlılık derecesinde değil. Yakın çevremde de görüyorum bazen PlayStation bilgisayar için de geçerli bu, yani yapay oyunlar, bilgisayar oyunları, PlayStation oyunları falan, bunlara tamamen bağımlı yaşamak.
Hı hı.
Çünkü büyük bir ihtimal orada bir karakter oluşturuyorlar kendilerine ve o karakterlere bağımlı oluyorlar veya aşık mı oluyorlar bilmiyorum. Oradan çıkamıyorlar. Çünkü onlar istediği gibi yönetebiliyorlar. Belki bunun psikolojik başka alt nedenleri de vardır. Onu bilemiyorum.
Hı hı.
Ama bir kadın gözünde bakacak olursak çok büyük bir problem bu. Çünkü evde fiziken bir adam var ama yok.
Ama yok.
Hani sorumluluk yok. Çocuk gibi elinde devamlı joystick bir kol veya bilgisayar klavyesi. Bununla devamlı vakit geçiriyor. Bu çok kötü bir şey ya.
Çok güzel bir yere değindin. Farkında olmadan çocuk gibi dedin. Evet, aynen öyle. Aslında çocuklukta edindiği alışkanlıklar belli bir yaş grubuna geldiği zaman evlendiğinde nüksetmesi. Çünkü erkeklerde şu algı var. Annem gibi. Erkekler anneleri gibi eş tercih ederler ama annesinin vasfını aldığı zaman da çok fazla hayıflanırlar. Artık ben bu ilişkiyi yönetmek istemiyorum. Çünkü artık eşim annem gibi oldu. Aslında annesi onun hayatında en büyük değerlerden biri. Bunun için şikayet etmesine hiç gerek yok. Ama toplumsal kulağına üfleme bilgilerle, hani bu şey gibi evlendiğinde ah seni kaybettik, işte arkandan şunu okuyalım ya da işte arkadan son pişmanlık fayda etmez diye nikah masalarında şarkılar çalındığı için erkeğin zihnine sürekli çapa atılır bu anlamda.
Evet evet. Evet.
Ve hep annesi gibi olan kadından uzaklaşma eğilimine girer. Aslında anne büyük bir roldür onun için ve annesi gibi kadını tercih eder. Kadınlarda da babası gibi rolleri üstlenen adamları tercih eder.
Baba.
Mutlaka küçük nüanslarda birbirlerini yakalamışlardır. Ama işte bu kulağını üfleme çapalardan kaynaklı erkek her zaman ya işte ben annem gibi bir kadın istemiyorum. Bana annelik yapmasın, bana kadınlık yapsın kafasındadır. Ne zaman ki evlenir, o 12 yıl boyunca çiftlerdi ama evlendiğinde karısı artık onun için bir anne figüründe. Doğal olarak içgüdüsel olarak eskiye döndü. Yani çocukluğuna döndü. Orada oyun oynayan küçük bir çocuk var aslında orada. Nasıl çocuklarımıza oyunla kültür, eğitim, terbiye veriyorsak 0-3 yaş grubunu oyunla terbiye ederiz çocuklarda. Erkeklerde de aslında bunu yapıyoruz. Danışmanlık hizmetlerinde asıl aşıladığımız nokta bu. Onun yaş grubuna in, onunla oyun oyna, daha sonra kendi tarafına doğru çek. İşte bu zamanlarda evlilik tamamıyla toparlanabiliyor. Tabii kişinin içerisinde varsa.
Değişik yani imzayı atana kadarki süreçte farkında yok. Farkında değil. İmzayı attıktan sonra anneme benziyor veya ne bileyim annem gibi. İmzayı atana kadarki süreci nasıl değerlendirememiş çok merak konusu gerçekten.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yani
Bazen perde iniyor galiba.
iniyor ya. Dediğin gibi ama erkeklere yüklenen şey vardır ya. Evlendin kaybettik. Halı saha grubundan atarlar falan yani.
Evet.
Veya ne bileyim dediğin gibi son pişmanlık fayda etmez müzikleri. Düğünlerde görürüz ve ayva getiriyor, ayvayı yedim falan. Hani böyle değişik değişik duygular, seni kaybettik. Aslında çok yanlış şeyler ama
Bizim aslında toplumsal kültürümüzde var bu. Erkeklerde bu tarz manipülasyonlar çok fazlayken kadında bu asla olmaz. Hiç bugüne kadar gördün mü? Evlendi diye işte dışlanan, gün grubundan atılan böyle bir şey yok.
dışlanan kadın. Evet, kadın biraz daha toparlayıcı oluyor burada.
Çünkü
Erkeğin de serbestlik alanı biraz daha zayıflamış gibi hissettiriliyor. Aslında sorumlulukların ortaya çıkıyor. Sorumluluk bilinci olması gerekiyor zaten. Biraz daralması da gerekiyor. Öyle kafana göre de takılmaman gerekiyor.
aslına bakarsan erkekler bağımlılıkta biraz zayıf halka. Daha çok bağımlılığa yönelmek, bağımlı şeyde kalmak, takıntılı boyutunun yüksek olması erkeklerde daha çok gördüğümüz noktalardan biri. Bu kadar takıntılı olmasına rağmen bir anlamda da oyuna para harcarken kadından parayı geri çekme meselesi var bir de. PlayStation'da herhangi bir figürü satın almak için para harcar ama eşi kendi için istediği bir mezoterapi olsun mesela ya da bir cilt bakımı onu çok gereksiz duyar. Buna para harcamak istemez ve gereksiz görür.
Bu çok yanlış ya. Bunu nereden tutacağım ki? Yani bir yerden tutayım desem tutabileceğim bir konu değil bu. Yani çünkü şöyle temel ihtiyaç değil benim gözümde değerlendirirsek. Yani bir yeme içme gibi temel ihtiyaç olarak görmediğim için oyuna harcadığım parayı eşinden kısıyorsam bu cimriliktir. Bu başka bir bağımlılıktır yani.
Şu an sosyal medyaların ve dijitallerin çok fazla ön planda olmasından kaynaklı erkeklerin kumar bağımlılıkları da çok ön planda.
Evet.
Aslında birçok evlilik bu kumar bağımlılıklarından dolayı bitiyor. Erkek bunun ne kadar farkında? Bence hiç. Bu şey gibi düşün. Psikolojisi bozuk bir insanın psikolojinin bozuk dediğinde bunu kabul etmemesi gibi bir şey. Çünkü o bir hasta. Kumar bağımlılığı da bir hastalık ve ne kazanıp ne kaybettiğinin farkında bile değil. Burada küçük, büyük hiç fark etmez. Gelsin, yatırayım, kazanacağım. Kazanamadım. Daha çok yatırayım, daha çok kazanacağım. Ama gene kaybettim. Kaybetmeyi burada asla zihin kabul etmiyor. Çünkü bağımlılık tarafı ön planda olduğu için algılama devre dışı kalıyor. Neyi kaybettiğini, neyi zor durumda bıraktığını, hatta bazen yuvasının yıkıldığının bile farkında değil. O kadar bağımlı olmuş ki.
Şöyle bu konuyla ilgili de aslında benim şahsi değişik bir görüşüm var.
Tamamen bağımlılıkların dışında bir şey söyleyeyim. Erkeğe yüklenen bir güç kavramı var ya. Evin idaresini sağlamakla yükümlüsün. İşte evin geçimini sağlamakla yükümlüsün. Hanımını memnun etmek, çoluğunun çocuğunun ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlü olduğun için gelir buna yetmiyor. Ve sosyal, ben bunu şiddet olarak yorumluyorum. Sosyal şiddet diye bir şey var. Yani senin eşin bir arkadaşının sosyal hayatını dijital medyada gördüğü zaman da bunu normalleştiriyor, bunu doğru kabul ediyor ama senin gelirin buna el vermiyor. Erkek burada sessiz sessiz uzaklaşıp kumara yöneliyor. Hiç doğru değil. Bunu tasvip etmiyorum kesinlikle. Kumara da yöneliyor. Ben bunu etrafımda da gözlemleyebiliyorum. Kumara yönelmesinin sebebi aslında biraz gelirini arttırmak. O yapay bir şey bana göre. Gelirini arttıramıyor zaten de. Hadi diyelim arttırdı. Arttırdığı zaman da kazancıyla bir saygı görme dürtüsüyle hareket ediyor ailesi tarafından. Sonuçta ailesi nereden geldi bu para diye çok irdelemeyecekse eşim çalıştı getirdi diye yorumlayacak. Veya ne bileyim o çok sevdiği saati alacak veya çok sevdiği çantayı alacak. Tamamen iyi niyete yorarak söylüyorum bunları. Böyle durumlarda, böyle vakalarda var bence.
Hı hı.
Ama işin geneline indiğimiz zaman bu tamamen bir hastalık ve gerçekten etrafımda tabiri caizse bir sigara parasını bile senden isteyip toplu mesajlar atılıyor. Yani aynı kişi, bir kişi 50 kişiye toplu mesaj atmış. İşte 500 liram var mı, 300 liram var mı, sıkıştım falan diye.
Hı hı.
Bu seviyelere geldi artık.
Maalesef öyle.
Ve zaten istatistiklerde bugün kumarın ne kadar yoğun bir, özellikle yasa dışı kumarın ne kadar yoğun oynandığını, orada oranlar biraz daha yüksek anladığım kadarıyla. Bunu her gün görüyoruz. Yakın zamanda da zaten mesela hakemler, makemler, şu anda Futbol Federasyonu'nda bir çalkalanma var bu konuyla ilgili. Hakemlerin yasa dışı bahis oynaması falan diye. Bu da bir nevi bir kumar. Bu konuyla ilgili önlem alınması gerekiyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Eşimize, dostumuza bu konuda gerçekten destek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu hassas bir konu ama sürdürülebilir değil. Hastalık seviyesinde gerçekten, eğer hastalık seviyesinde ise insanların tedavi alması gerekiyor bu konuyla ilgili.
Bu tarz hamleler yüksek dozda aile içi şiddeti de doğuruyor. Pasif aktif fark etmez. Şiddet bir şekilde ailenin içerisine nüfuz ediyor. İşte zaten domino taşlarını orada oynatmaya başlıyor. Şiddet başladığı anda kadın kendini koruma içgüdüsüyle aileden kendini geri plana çekmeye çalışıyor. Ama her ne kadar çekerse çeksin eş zaten bir batakta olduğu için kadını bir şekilde tekrar ortaya alıp o harala gürelenin içerisinde hırpalayıp götürmeye çalışıyor.
Şiddeti bir şekilde bastırmak ya da tolere etmek çok doğru olmasa da maalesef belirli güçlerinin kadının elinden alınması, belli bir şeylere maruz kalma zorunluluğu tutulması kadını şiddetten istesen de istemesen de çıkartamıyor. Böylece de yok olup gidiyor. Çok acı değil mi?
Çok acı tabii ya. Yani kesinlikle öyle. Ama eskiye nazaran şu an biraz daha kadınların sosyal hakları fazla. Yani eskiden biraz daha bu konuda gelenekçi bakardı büyükler. Derdi ki işte sen bu evden gelinlikle çıkıyorsan kefenin gelir tarzında hoş olmayan ifadeler kullanıldı.
Hı hı.
Ama şu an günümüze baktığımızda gerçekten çok kadın şiddetine maruz kalan haberlere şahit olsak da hiç hoş olmayan şeyler duysak da genele vurduğumuz zaman kadınların biraz daha sosyal iradesi, özgürce karar verebilme mekanizması daha aktif diye düşünüyorum eskiye nazaran.
Boşanma sürecini başlatmakta en büyük etken aile içi şiddet. Süreci başlattığında tabii ki bireyler bazen itirazlarda bulunsalar da ben böyle bir şey yapmıyorum, manipüle etmiyorum, hakaret davranmıyorum diye şiddet boşanmanın en büyük ana faktörü. Yani siz hakim karşısında bunun için çıktığınızda çok fazla sizi sorguya çekmez. Aile içi şiddet ve şiddetli geçimsizlik bazınız varsa sizin danışmanlık hizmeti almadan o ilişkiyi sonlandırma gibi bir hakkınız var. Özellikle kadınlar bu konuda çok şanslılar. Çünkü bu tarz adli durumlarda kadına çok büyük destek var. Kadın her koşulda şiddet gördüğünü beyan edip belgelediği takdirde bütün kozlar kadının eline geçiyor ve hızlandırılmış bir sürece ayrıca onu koruma altına alan bir devlet arkanda oluyor. Bu da çok güzel bir güç bence.
Burada kadının beyanı esas alınıyor diye biliyorum.
Evet, kesinlikle öyle.
Aslında ortaya koyduğu iddia gerçek olana kadar veya somut bir hale gelene kadar karşı taraf gözaltına da alınabiliyor, karakolda da olabiliyor, nezarette de olabiliyor diye biliyorum.
Evet. Uzaklaştırma kararı alınıyor.
Bu aynı zamanda <coughs> iyi niyetle yorumladığımızda güzel bir şey ama kötü niyetle yorumladığımızda da çok büyük bir dezavantaj da oluşturuyor.
Hı hı.
Ya bu konuyla ilgili bir kadın çok çirkin bir düşünce kendi içinde barındırıp bir kişiye bir iftira atarak sözü beyan alındığı için bu da çok tehlikeli bir konuya doğru evriliyor toplumda, sosyal hayatta. Bir erkeğin hayatını bitirebilir. Bir haberlerde görmüştüm. Yani adam evli barklı çoluk çocuk sahibi bir adam durakta, otobüs durağında bir kadın bağırdı bu beni taciz etti diye. Orada adam zaten toplum tarafından bir dayak yedi.
Hı hı.
Sosyal olarak bir linçe uğradı.
Daha sonrasında o kızın arkadaşı itirafçı olana kadar yaklaşık 1,5 sene sürdü bu süreç. İtirafçı olana kadar bu kişi suçlu kabul edildi. Cezaevinde yattı. Çoluğu çocuğu olan bir adamın aile hayatı bitti. Aile hayatı bitmesiyle beraber oradan dışarı çıktığında bu tacizci, tecavüzcü damgasını yiyerek çıktı.
Hı hı.
Bu adamın hayatını bitirdi. Yani bu beyan meselesi evet güzel, kadınlara ayrıcalık tanıyor ama aynı zamanda çok da büyük dezavantaj da tanıyor.
Kesinlikle. Çünkü yargısız infaz olma ihtimali var.
Yani buradaki o çizgiyi koruyabilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konuda şöyle bir sıkıntı da var. Yani mesela kadın erkek olarak bakmayalım. Mağdurun beyanı da esas olduğu için bu konu çok fazla saptırılabiliyor.
Hı hı.
Saplantılı bir hale getirilebiliyor. Bu konuda da dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir soru daha sormak istiyorum. Boşanma kararı alan çiftler neden bunu erteliyor?
Boşanma kararını alan çiftler bu süreci aslında ertelemiyor. Kendini hazırlık sürecine çekiyor. Kadın boşandığı zaman bir toplumsal adaptasyon süreci var. Soyadı değişiyor, kimlik arayışına giriyor, gelir kaynağı arıyor, ailesinde ve çevresinde rol arıyor. Sonuçta boşanmış bir kadın artık o.
Destek de arıyor.
Eskiden toplumumuzda biliyorsun dul kadın diye bir ibare vardı. Yani toplumsal statüde kendine yer bulması onun kafasında aşamadığı birçok sebebiyeti doğuruyordu aslında. Çıkar yol bulamıyordu. Doğal olarak ister istemez erteleme sürecine giriyor. Ne zamanki güçleniyor, o zaman zaten hemen o dilekçe yazılıp veriliyor. Erkekte ise hemen hemen aynı şeyler geçerli. Daha iyi bir kadın bulamama endişesi, kadının ona sunduğu konforun benzerini bulamama, çok iyi yemek yapıyor, işte bir dahaki birlikte olduğum bu kadar iyi yemek yapabilir mi? Benim ihtiyaçlarımı görüyor, evimin düzeni, çocuklarımın bakımı, hatta sosyal dengedeki yerimi koruması. Kadın bunu çok güzel üstleniyor. Bana iyi kadın olamıyor, gönlüme hitap etmiyor ama
Ailemi çekip çeviriyor.
çekip çeviriyor. Diğer nüanslarıma ortak noktada buluşabiliyorum. Biraz daha erteleyeyim. Ne zamana kadar? Onun güçlerine sahip bir kadın karşısına çıkana kadar. Ne zaman ki o ışığı veren bir kadını görüyor, evet tamam artık ayrılabiliriz. Anlaşmalı mı istiyorsun? Evet anlaşmalı. Bir başka etki ise kadın ayrılacak, erkekten mal beyanı isteyecek, bölüşmek isteyecek. Erkek buna hazır değil, bölüşmek istemeyecek. Nafaka isteyecek. Nafakayı ödeme gücünü kendinde göremediği için olacak. Toplumsal baskıya maruz kaldığından dolayı olabilir. Kadın da erkek de ikisi için de geçerli bu. Dediğim gibi hani geneline baktığın zaman aslında hep kaygılardan dolayı. Kaygıları çözdükleri zaman Her şey de ipliğin açılması gibi tıkır tıkır geri gelecek. Önemli olan o kaygıları aşabilmek.
Evet, olabilir. Dediklerine katılıyorum. Ama şöyle bir durum var. Bu da mesela çok gündemde olan bir konu bana göre. Özellikle son zamanlarda 1 artı 0, 1 artı 1 dairelerin çok fazla satışının sebebi veya kiralanmasının sebebi de bu <clears throat> çiftlerin boşandıktan sonra kadının artık baba evine dönmeden kendine bağımsız tek başına özgürce yaşayabileceği bir yaşam alanı oluşturması.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu ne yazık ki bu da çok suistimale açık bir konu. Yani genç kız kardeşlerimiz tarafından mesela evleniyor, 3 ay 5 ay sonra boşanıyor. Tedbir nafakası alınıyor diye biliyorum. Sen benden daha iyi bilirsin ama ezbere de bir cümle kurmayayım şimdi.
Belirli nüanslarda evet, belirlilerinde hayır.
Evden çıkabilmek için hayatına aldığı kişiyi evlilik anlamında bir evden çıkış noktası olarak görüyor. Evden çıkıyor. Artık o evlendi, o bir birey diye bakılıyor. Aile bunu bu şekilde görüyor. Daha sonrasında atıyorum 5 ay, bir sene sonra ayrılıyor ve ben artık baba evine dönemem. Ben artık kendime ait bir kimliğim var, bir bireyim diyor. Ve ayrı bir eve taşınıyor. 1 artı 0, 1 artı 1. Bir nevi kendi öz evinden, aile doğduğu, büyüdüğü evden kaçmak için bir kaçış noktası olarak evliliği görüyor.
Bir laf var ya, ev üstüne ev kurulmaz diye.
Yani ona
Aslında tam da böyle bir şey oluyor.
yani evden çıkabilmenin yolunun bu olması sosyal dengeleri de bozuyor. Güven ilişkilerini de zedeliyor. İnsanlar artık kadın erkek fark etmez.
Hı hı.
Gerçekten iyi niyetli birine yaklaştığı zaman iyi niyetini anlatabilmek için çaba gösteriyorlar. Çünkü herkes kuşkuyla ve şüpheyle bakıyor etrafındaki olumsuz örneklerden dolayı.
Hı hı.
Kötü giden evlilikler, boşanılan evlilikler, ayrılan çiftler, çirkinleşen, şiddete maruz kalan bunlara çok şahit olduğu için insanlar hayatına birini alırken de o kadar çok şüpheyle ve dikkatle yaklaşıyor ki akışta da kalamıyor.
Hı hı.
Bu da beraberinde güvensizlik oluşturuyor.
Kaygı kaygıyı doğuruyor aslında.
Aynen onun gibi bir şey oluyor bence de. Dediğine katılıyorum, yani kaygı doğuruyor sadece.
Evet. Eskilerde bir laf varmış ya, evlilik bir kumar diye. Katılıyor musun buna?
Ben evliliğin kumar olduğuna katılmıyorum. Kişi kendini belli eder. Yeterince analiz etmek, kendini tanıyabilmek gerekiyor diye düşünüyorum insana. Bence her erkeğin ya da kadının evlenmeden önceki süreçte bir dönem yalnız kalması gerektiğine inanıyorum. Yalnız başına. Sorumluluklarını sadece kendisi yerine getirecek. Temizliğini de kendisi yapacak, yemeğini de kendisi yapacak. Tam anlamıyla bunları gerçekleştirdiği zaman bunları zaten yapabildiği için
Hı hı.
birine konfor amaçlı ihtiyaç duymayacak. Bunları zaten yapabiliyorsun. Birine gerçekten yaslanmak istediğinde veya güven almak veya vermek istediğinde veya bir sevgi paylaşımı içerisinde olmak istediğinde gerçek kararların burada devreye girdiğini düşünüyorum. Daha fazla düşünüyorsun, daha fazla dikkatle yaklaşıyorsun. Mesela erkeklerde daha belirgin olan askerden geldikten sonra evlenme arzusu.
Hı hı.
Hem toplumsal olarak insanların artık yaşın geldi yorumunu yapması ve çok daha önemli olan, erkekler daha iyi bilir askerlik yaptığı için. Askeriyede bir düzenli bir yaşam var.
Hı hı.
Kahvaltı saatin belli, öğlen yemeğin saati belli, akşam belli. Sabah uyandığında temizlik rutinin belli. Yatağını topluyorsun, botlarını boyuyorsun, kılık kıyafetini düzenli bir şekilde, imtinalı bir şekilde giymek, ütülemek, yıkamak, temizlemek zorunda kalıyorsun. Bunlar bir vazife. Yaklaşık ben 12 ay yaptım ama şu an 6 ay. 6 ay da yeterli bir süre. 6 ay boyunca düzenli yaşama alışmış bir erkek oradan çıktığı zaman bu düzenli yaşamın devamı için artık evlenmeyi daha doğru buluyor. Bu da işte doğru karar veremiyorsun burada.
Yani şey diyebilir miyiz? Erkekler düzenli bir yaşam için evlenir.
Tabii ki yani
Düzenli yaşamı elde ettiği zaman da eğlenecek başka kadınlar bulmak için de dışarıya çıkar.
eğlenecek, eğlenecek demeyelim de gerçek ihtiyaçlarının sadece düzen olmadığını anlıyor.
Hı.
Ya bu da hani tamamen erkekler hepsi böyledir diye bir yorum yapmıyorum.
Hı hı.
Ama bu gerçekten büyük bir çoğunluk. Kadınlarda nasıl benim yaşım geldi artık işte benim evlenmem lazım içgüdüsü varsa, yani toplum tarafından kaç yaşına geldin hala evlenemedin mi yorumu varsa, erkeklerde de askerden geldikten sonra abi ben artık bir düzen kurmalıyım yorumu tam anlamıyla oturuyor.
Hı hı.
Çünkü o düzeni hissediyor.
Hı hı.
Kendisi de o sorumluluğun içinde bulunduğu için bunun güzel bir şey olduğunu, artık ben de evleneyim yorum yani yoluma bakayım tarzında yapma eylemine geçiyor.
Hı hı.
Ta ki gerçek ihtiyaçlarının o olmadığını anlayana kadar. Peki abla, şimdi boşanma süreçlerini sen daha iyi analiz ediyorsun. Yani biraz da sektörün içinde olduğun için.
Hı hı.
Mantık evliliği yapanlar mı daha çabuk boşanıyor yoksa aşk evliliği yapanlar mı daha çabuk boşanıyor?
Aşk evliliği yapanlar daha çabuk boşanıyor. Çünkü aşk kısa vadede oluşan bir şey. Yani dönemsel. Aşk libidoyu yükseltir, serotonin hormonunu destekler. Bir ay, 2 ay, hadi 3 ay seni idare eder. Ama onun peşinde saygı, sevgi devamiyetini getirir. Ne kadar doğru temeller atıldığına bağlıdır. Ama mantık evliliği biraz daha farklı. Bunda mantık dediğimizde insanlar ilk önce bütçesel mantıktan düşünüyorlar. Bizim mantıktan bahsettiğimiz şey bu değil.
Yok değil.
Aynı dili konuşabiliyor musun? Aynı ufuk çizgisine bakabiliyor musun? Aynı atmosferde olmaktan keyif alıyor musun? Ben gece dışarı çıkmayı seviyorum. Sen gece dışarı çıkmayı seviyor musun? Ben et yemeyi seviyorum. Sen de et yemeyi seviyor musun? Gibi ortak paydalarda buluştuğun zaman keyifli bir hale geliyor. Bunu şey gibi düşün.
İyi arkadaş olabilen çiftler uzun ömürlü ilişkiye sahip olan çiftlerdir. Sen eğer ortak paydalarda buluşuyorsan ve o pasta dilimlerini eşit şekilde bölebiliyorsan senin ilişkine zarar verebilecek hiçbir hamle olmaz. Ve bu tarz ilişkilerde aldatma seremonileri hiç görünmüyor zaten.
O zaman bir soru daha sormak istiyorum. Yani görücü usulü evliliklerdeki boşanma oranları nedir sence abla?
Görücü usulündeki boşanma oranları mantık ve aşk evliliğine göre daha az. Çünkü orada tamamıyla referans üzerine kurulu bir döngü var. Tunahan referans oldu. Tanıştım. Seni zor durumda bırakmamak için kendi başıma tanıdığım bir insana göre daha farklı davranma şekilleri sergilemek zorundayım. Çünkü sen varsın neticede. Seni mahcup etmemek için elimden gelen tüm mücadeleyi vermek zorundayım. Buna zaten büyükler de engel oluyor. Yani yüksek ihtimal görücü usulü gelenlerde ailenden bir bağla senin karşına gelmiş oluyor. Orada görücü usulü hala devam ediyorsa ilişkilerde mutlaka atalara saygıyla perçemlenmiş bir aile yapısı ortadadır. Doğal olarak kendi bireysel özgür tavırlarıyla ilişkiyi yönetme adaptasyonu sıfır. Mecburiyetten o ilişkiyi bir şekilde en mükemmel haliyle yaşamak zorunda.